Aşağıda genişlikleri A artı 4 cm olan kare biçimde 4 eş parça oluşan sürgülü bir tahta görseli verilmiş. Bu tahtada sürgülü parçalar tamamen açıldığında aşağıdaki gibi A eksi 4 cm genişliğindeki kısımlar arkalarında kalan tahtaları kaplamaktadır. Bu tahtanın içine yerleştirilen akıllı tahta, sürgülü parçalar tamamen açıldığında görülen dikdörtgensel bölgenin tamamını kaplamaktadır. Buna göre akıllı tahtanın kapladığı dikdörtgensel bölgenin cebirsel olarak karşılığını soruyor. Bakın ne yapıyormuşuz? Biz bu parçayı şöyle sağa doğru kaydırdığımızda buraya kadar geliyormuş ve burada A-4'lük bir alanı kaplıyormuş. O zaman buradan A-4'lük bir alanı kaplıyorsa bunun ön taraftan yaptığı açıklıkta A-4 kadar olacak. Yani ben şuradan arkaya doğru açtığımda şuradaki mesafede A-4 olacak. Bu da bu tarafa doğru A-4'lük kadar açılacak. Şu kenarımız neydi? Zaten kare şeklinde olduğu için burası A artı 4, burası da A artı 4 kadardı. Ben şu şekli alayım. Gelip şuraya tekrar çizeyim. İçerideki sadece akıllı tahtayı çiziyorum. Ne dedik? Şuradan kesersek burası A eksi 4, burası A eksi 4, burası A artı 4, burası A artı 4'tür. Bunun alanını bulmamızı istiyor. Bakın bunun alanını böyle büyük dikdörtgen değil de böyle ikiye bölüp yapacağız. Çünkü bakın buranın alanı nedir? A artı 4 çarpı A eksi 4'tür. A artı 4 çarpı A eksi 4 de nedir? 2 kare farkıdır. Birincinin karesi eksi ikincinin karesidir. Bir tanesi A kare eksi 16 ise iki tanesi nedir? 2 çarpı A kare eksi 16'dır. Bu da cevabı C şıkkı olarak gösteriyor. Aşağıda genişlikleri A artı 10 cm olan kare biçimdeki 4 eş parçadan oluşan sürgülü bir cam balkon görseli verilmiştir. Bu balkonun ortada yer alan sürgülü iki parçası açıldığında aşağıdaki gibi arkada kalan parçanın sadece genişliği 20 cm olan dikdörtgen biçimdeki kısımları görülmektedir. Şekildeki cam balkon tamamen açık iken parçalar arasında kalan boşluk kırmızı çerçeve için alınmıştır. Buna göre o kırmızı çerçeveyle gösterilenin alanını cebirsel olarak istiyor. İlk olarak daha iyi görmeniz adına ben şuradan bunları aşağı doğru uzatıyorum. Bakın normalde nereye getiriyor? Buraya geliyor değil mi bu? Bu da şöyle ikiye bölersem şuraya geliyor. Burada şöyle bir işlem var bakın. Şuradan eğer 20 santimetrelik bir fark oluştuysa bu uzattığında şuradaki kısımda 20 santimetrelik bir mevzu olacak. Şurası neydi zaten? Bir tanenin bir kenarı kadar, yani A artı 10 kadardı. Bize şu kırmızının şuradaki bölgesi lazım. O zaman bunu nasıl bulacağım? A artı 10'luk kısımdan 20'yi çıkaracağım. A artı 10'dan 20 çıkarırsanız A eksi 10 yapar. Evet, bulduk. Şimdi bu şekli ben bu tarafa alacağım. Daha iyi görmeniz için şöyle göstereyim. Şöyle buraya tekrar çizelim. Bu kırmızı bölgemiz, maviyle çizdim ama hatta kırmızıyla zaten eşit çizemedik. Kırmızıyla göstereyim.
Şöyle bir şeklimiz var. Şuradan ortadan indik. Bulduğumuz değerleri yazalım. Ne bulduk burayı? A eksi 10. Aynı şekilde bu tarafa da geçerli olacak. Burası da A eksi 10 mu? Evet. Uzun kenarı neyiz? Zaten bu bir kare olduğu için o zaman bunların hepsi A artı 10 mudur? Evet. O zaman bu kenarda A artı 10 mu? Düzelteyim. Buralarda A artı 10. Şuralarda A artı 10. Artık alan bulabiliriz. Bakın bunun alanı nedir? İki kenar çarp. A artı 10 çarpı A eksi 10. Nedir A çarpı bunlar? İki kare farklı. Bir eksili bir artılı olunca ne yapıyorduk? Çarparken A kare eksi ikincinin karesi 100 yapıyorduk. Bu tarafta aynı şekilde A artı 10 çarpı A eksi 10 olacak. Bunlar da yine A kare eksi 100 yapacak. Bundan iki tane var. Yani iki tane A kare eksi 100 cevabımız olacak. Cevap A şıkkı. Aşağıda üzerinde farklı birer cebirsel ifade yazılı 6 tane kart verilmiştir. Nil, Elif, Duru bu kartlardan ikişer tane alıp aldıkları kartlarda yazan cebirsel ifade birbirlerine çarpmışlar. Nil ve Elif'in bulduğu sonuçlar sırasıyla x kare eksi 25 ve x kare eksi 16 olduğuna göre Duru'nun bulduğu sonucu soruyor. Hemen bunları çarpanlarına ayıralım. X kare eksi 25 iki kare farkıdır. Birincinin karesi x, ikincinin karesi 5'tir. 2 5'in karesidir. X eksi 5 çarpı x artı 5 olarak ayrılır. Diğer arkadaşının bulduğu x kare eksi 16 idi. Yine onu da çarpanlarına ayırırsak x eksi 4 çarpı x artı 4'tür. Hemen elersek bu sayıları x eksi 5 gitti, x artı 5 gitti, x eksi 4 gitti ve x artı 4 gitmiş oldu. O zaman Duru'ya 2 tane kaldı. Hemen bakalım nelermiş. Biri x eksi 3, diğeri x artı 3'müş. Bunları çarparsak bu da yine iki kare farkının kuralı. Bir eksili bir artılı hali var. O da o zaman x kare eksi 9'dur diyoruz. Cevabımız A şıkkı. Aşağıda üzerinde birer cebirsel ifade yazılı 6 tane kart verilmiştir. Furkan, Tahsin ve Burak bu kartlardan ikişer tane alıp aldıkları kartlarda yazan cebirsel ifadeleri çarpmıştır. Furkan ve Tahsin bulduğu sonuçları vermiş. Buna göre Burak'ın bulduğu sonucu soruyor. Hemen ilkine bakalım. Neymiş? Ne bulmuş? X kare artı 10x artı 25 bulmuş. Ben bunu çarpanlarına ayırsam bu x çarpı x'tir. Bu 5 çarpı 5'tir. Çarpımların iki katı ortayı veriyor mu? 5x iki katı 10x'tir. Evet veriyor. O zaman bu neymiş? X artı 5'in karesi. Yani 2 tane x artı 5'i çarp. O zaman ne gitti? X artı 5, x artı 5'ler gitti.
İkinci sonuç x kare eksi 8x artı 16'ymış. Bu x çarpı x'tir. Bu 4 çarpı 4'tür. Çarpımların iki katı ortaya veriyor mu? Hayır, eksi. O zaman ben bunları 4 eksi 4 olarak değil, artı 4 değil, eksi 4 alacağım. Eksi 4 eksi 4 artı 16 mı? Evet. Ortayı veriyor mu iki katı? Evet. O zaman ben bunu da x eksi 4'ün karesi olarak yazabilirim. Yani x eksi 4 çarpı x eksi 4 olarak yazabilirim. O zaman x eksi 4'ler de gitti. Buraya ne kaldı? Aşağı geçiyorum. X eksi 7 çarpı x eksi 7 kaldı. Bu da nedir? X eksi 7'nin karesidir. Açarsak birincinin karesi eksi 1 ile 2'nin çarpımının iki katı 14x artı ikincinin karesi 49 oluyor. X kare eksi 14x artı 49 cevaba D şıkkı diyoruz. Aşağıda üzerlerinde farklı birer üslü ifade yazılan 6 tane kart verilmiş, bir tanesi ters çevrilmiş. Bu kartlarda yazılı olan üslü ifadenin çarpımının sonucu 2 üzeri 128 eksi 1 olduğuna göre ters çevrilmiş kart üzerinde yazılan üslü ifade aşağıdakilerden hangisidir? Burada bunları çarparak ilerleyemeyiz. Çok zor. Onun için 2 üzeri 128 eksi 1'i parçalaya parçalaya ilerleyerek gideceğiz. Tamam, başlayalım. 2 üzeri 128 eksi 1 hemen görmüşsünüzdür. 2 kare farkından yapacağız. 2, 128'i ben ayırırsam 2 üzeri 64'ün karesi 1, 1'in karesidir. Ben bunu 2 kare farkından yaparsam ne olur o zaman? 2 üzeri 64 artı 1 çarpı 2 üzeri 64 eksi 1 olur. Hatta şöyle yapayım. Daha iyi görürsünüz. Adım adım ilerlemiş oluruz. Ters yazacağım. Önce eksi yazayım. Bir fark etmiyor ama işlemin gidişatını daha iyi görmeniz için bu şekilde yazacağım. 64 artı 1. Şimdi burada 2 üzeri 64 eksi 1'i aynı yöntemle yine çarpanlarına ayırabiliyorum. Fakat 2 üzeri 64 artı 1'i daha fazla ayıramadığım için şuraya alıyorum. 2 üzeri 64 artı 1 çarpı diyorum. Bulduğum sonuçları buraya yaza yaza ilerleyeceğim. Şimdi ben şu kısmı bir daha parçalarına ayıracağım. 2 üzeri 64'ü bu şekilde ayırırsam o zaman ben 2 üzeri 64 ifadesini nasıl yazabilirim? 2 üzeri 32'nin karesi şeklinde yazabilir miyim? Eksi 1'in karesi. O da nedir? 2 üzeri 32 eksi 1 çarpı 2 üzeri 32 artı 1. Yani yeni bir çarpma sayısı daha eklendi. O zaman ikinci ifadeyi de yazıyorum. 2 üzeri 32 artı 1 çarpı. Bunu yazdım. Şu ifadeyi bir daha ayırabiliyorum. Aynı yöntemle 2 üzeri 16'nın karesi eksi 1'in karesi. O da nedir? 2 kare farkından 2 üzeri 16 eksi 1 çarpı 2 üzeri 16 artı 1 yapacak. Burada 2 üzeri 16 eksi 1'i parçalayabilirim ama diğeri parçalanmadığı için onu da yazıyorum buraya. 2 üzeri 16 artı 1. Mevzuyu anlamışsınızdır. Bu şekilde devam edecek. Ayıralım ama hata olmasın. 2 üzeri 16 eksi 1'i ayıracağım.
2 üzeri 8'in karesi eksi 1'in karesi olarak. Ayırırsam 2 üzeri 8 eksi 1, 2 kare farkı 2 üzeri 8 artı 1 olarak ayrılacak. 2 üzeri 8 artı 1 yine parçalanma için alıyorum. Çarpı. Böyle devam edeceğiz. 2 üzeri 8 eksi 1 ayıralım. 2 üzeri 4'ün karesi eksi 1'in karesi. Yazarsam 2 üzeri 4 artı 1 ve 2 üzeri 4 önce eksi yazıyoruz. Artı 1 olacak. Zaten 6 tane bulmam gerekiyordu. Bak 4 tane yazmıştım. Bunları da alırsam tam olacak. Maviyle devam etmeyelim. Kırmızı demiştik. Kırmızıya gidelim. Ne oldu? 2 üzeri 4 artı 1 çarpı 2 üzeri 4 eksi 1 oldu. Tam 6 kart bulduk. Olmayanları eleyeceğiz şimdi. Bakın burada 2 üzeri 4 artı 1 var. Bu. 2 üzeri 4 eksi 1 var. Bu. Tamam. Gelelim bunlara. 2 üzeri 8 yok ama o zaman ben bunları bir düzenleyeyim. Bu 4 üzeri 4 artı 1 nedir? 2'nin karesi üzeri 4'tür. Açarsam 2 üzeri 8 artı 1'dir. 16 2 üzeri 4'tür. Üstünde 8. 4 kere 8 32. 2 üzeri 32 artı 1. 16 üzeri ne dedik az önce? 2 üzeri 4 üstünde 4 var. 2 üzeri 4 üzeri 4 de 2 üzeri 16 artı 1'dir. Devam edelim elemeye. 2 üzeri 8 artı 1 varmış. Eledim. Sonra 2 üzeri 16 artı 1, evet aşağıdaki varmış. Eledim. 2 üzeri 32 artı 1, evet bakın şu üstteki varmış. Eledim. O zaman buraya ne gelecekmiş? 2 üzeri 64 artı 1 gelecekmiş. Şıklara bakıyorum, yok. Fakat A şıkkında 4'ü 2'nin karesi olarak yazıp üstün üstün yaparsanız 2 üzeri 64 artı 1 bulursunuz. Sorunun cevabı A şıkkı. Aşağıda üzerinde farklı birer üslü ifade yazılan 6 kart verilmiştir. Bu kartlardan 5'ini alınıp üzerindeki yazan üslü ifadeler çarpıldığında bulunan sonuç 3 üzeri 80 eksi 1 oluyormuş. Buna göre alınmayan kart üzerinde yazan üslü ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada 3 üzeri 80 eksi 1'i 2 kare farkına yaranarak ayıracağız. 3 üzeri 80 eksi 1'i ben 80'i üslü olarak yazarsam ne olur? 3 üzeri 40'ın karesi, bu da 1'in karesidir. 2 kare farkından ne yapar? 3 üzeri 40 eksi 1 ve 3 üzeri 40 artı artı oraya yazmayacağız. Şöyle sileyim, düzelteyim. Yanına yazacağız. Artı 1 yapacak. Bir çarpan bulduk. Bak burada 3 üzeri 40 eksi 1 ifadesini bir daha parçalara ayırabiliyoruz. Ama 3 üzeri 40 artı 1'i parçalayamıyoruz. Onun için ilk çarpanımı 3 üzeri 40 artı 1 olarak buraya yazıyorum. Çarpı. Şimdi 3 üzeri 40 eksi 1'i az önce yaptığım yöntemin aynısıyla ayıracağım. 3 üzeri 40'ı nasıl yazabilirim? 3 üzeri 20'nin karesi olarak yazarım. 3 üzeri siyahla başlamıştık. Siyahla devam edelim. 3 üzeri 20'nin karesi eksi 1'in karesidir. Ayırırsam 3 üzeri 20 eksi 1 3 üzeri, anladınız mı artık düzeni anladınız herhalde. 3 üzeri 20 artı 1. Burada 3 üzeri 20 eksi 1 ayırabilirim ama diğeri ayıramam. O zaman ayıramadığım 3 üzeri 20 artı 1'i buraya alıyorum. Aynı şekilde 3 üzeri 20 eksi 1 ayırırsam ne olacak? Tekrar uzatmayalım. 3 üzeri 10 eksi 1 çarpı 3 üzeri 10 artı 1 olacak. Burada 3 üzeri 10 eksi 1'i ayırırsam 3 üzeri 5 eksi 1 çarpı 3 üzeri 5 artı 1 olacak. Bundan sonra ilerleyemeyeceğim çünkü 3 üzeri 5'i 3'ün karesi olarak yazamıyorum. 2'nin üstüne 2 olacak ya kareden dolayı 2 kare farkı olarak yazamadığım için burada duruyorum. Bulduğum diğer ifadeler nelerdi onları yazalım. Ne yazmıştık en son? 3 üzeri 20, sonra 3 üzeri 10 artı 1'i, sona kalan 3 üzeri 5 artı 1 çarpı 3 üzeri 5 eksi 1 yazdığımızda 5 tane sayıyı buluyoruz. Hemen bakalım neler varmış. Öncelikle 3 üzeri 5 artı 1 ile 3 üzeri eksi 5 var. Şu ikisini aldım. Sonra bunlara baktığımda bunlar 3'ün kuvveti şeklinde değilmiş. Öncelikle onları bir 3'ün kuvvetine çevirelim. 9 nedir? 3'ün karesi. Üstünde 5 var. 5 kere 2 10. Yani bu 3 üzeri 10 artı 1'miş. 81 3 üzeri 4'tür. Üstünde 5 var. 4 kere 5 20. Bu 3 üzeri 20 artı 1'miş. 9 3'ün karesidir. Üstünde 20 var. Bu 3 üzeri 40 artı 1'miş. 81 3 üzeri 4'tür. 4 kere 4 16. 3 üzeri 16 artı 1'miş. Devam edelim. 3 üzeri 10 artı 1 varmış. O zaman şunu aldık. 3 üzeri 20 artı 1 varmış. Şu aşağıdakini aldık. 3 üzeri 40 artı 1 varmış. Nerede var? Bu 40 artı 1'di. Bu 10 artı 1'di. Bunu da aldık. Dışarıda ne kaldı? Sadece 3 üzeri 10 artı 1 yani 81 üzeri 4 artı 1 kaldı. Cevabımız C şıkkı diyoruz. Aşağıdaki merdivenin kırmızı halı döşenen yüzleri dikdörtgensel bölgelerden oluşmaktadır. Merdivenin boyutlarını vermiş. Buna göre merdivene döşenen kırmızı halının bir yüzünün alanı desimetre açısından değerini veren cebirsel ifadeyi soruyor. Bakın buradaki kırmızı halımızı biz açıp uzatırsak bir dikdörtgen oluşur. Bakın şöyle bir dikdörtgen oluşacak. Bu dikdörtgenin kenarlarına baktığımızda şuradaki x eksi 3 bu kısa kenar kadar oluyor. Burası x eksi 3. Yanlış kalem aldık. Burası x eksi 3. Uzun kenarı ise şöyle buluyoruz. Bakın uzun kenarın şurası, bak şu kısım, şu kısım ve şu kısmı siz aşağıyla eşleştirdiğinizde ne oluyor? Burası 2x artı 5'e eşit oluyor. Aynı şekilde dikey duran şurası, şurası ve şurası ise şöyle eşleştirdiğinizde, birleştirdiğinizde x artı 4'e eşit oluyor. Yani buradaki yükseklik ve buradaki Genişlik aslında bize bu halının uzunluğunu veriyor. Buradan yararlanarak uzun kenarın boyunu da bulabiliriz. 2x, x daha 3x, 5, 4 daha 9 yapıyor. Evet, artık buradan kırmızı halımızın alanını çarparak bulabiliriz. 3x artı 9 çarpı x eksi 3 yapıyorum. Dağıtarak çarpıyorduk. 3x ile x'i çarp 3x kare. 3x ile eksi 3 çarp 9x. 9 ile x'i çarp 9x. 9 ile eksi 3 çarp eksi 27. Düzenlersek eksi 9x artı 9x'i götürür. Ne kalır? 3x kare eksi 27. Bakıyorum şıklarda yok. Neden yok? Çünkü parantez alacağım. Bir de 3 parantezini alırsak ortak olduğu için buradan x kare, buradan 9 kalır. 3 çarpı 9x, 3 çarpı x kare eksi 9 yani A şıkkı cevabımız oluyor. Aşağıdaki merdivenin kırmızı halı döşenen yüzeyleri dikdörtgensel bölgelerden oluşmaktadır. Bu merdivenin yüzeyinde ölçüleri vermiş. Buna göre merdivene döşenen kırmızı halının bir yüzünün alanının desimetre kare cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. İlk olarak bu kırmızı halının açılmış halini şöyle dikdörtgen olarak şuraya çizelim. Çünkü katlanmış değil mi? Bir aşağı bir yukarı katlanarak gidiyor. Bunu dümdüz açarsanız düz bir halı olur. Şimdi bu ölçütlere baktığımızda buranın kısa kenarı şuradaki 2x kalemi alamadık. Şuradaki 2x artı 4'e eşittir. Yani burası 2x artı 4'tür. Peki diğer uzun kenarı nedir? Bakın uzun kenarı şöyle bulabilirsiniz. Şu kısım nereye eşit? Aşağıya. Şu kısım buraya, bu kısım da buraya. Aslında şöyle yatay olan giden 3 parça aşağıdaki 3x artı 5'e eşit. Şu silgimi alayım. Şu çizgileri sileyim. Şimdi dikey olanlar ise bak bunları almıştık yatayları. Dikey olanlar ise bak bu kısım şuraya, bu kısım buraya, bu kısım da buraya. Aslında üçünün toplamı da şuradaki x artı 3'e eşit. Ben yatayları birleştiğimde aşağı, dikeyleri birleştiğimde yukarı olduğu için bütün halının yan kenarını bulmuş oldum. Şimdi bunları toplayarak uzun kenarı da bulalım. 3x, x daha 4x, 5, 3 daha 8 yapıyor. Son işlemde de bunları çarparak alan hesaplayacağız. 4x artı 8 çarpı 2x artı 4 diyorum. İsterseniz bunu şu şekilde parantez alarak yapabilirsiniz ama direkt çarparak da yapabiliriz. Aynı işlem. 4x ile 2x çarp 8x kare. 4x ile 4'ü çarp 16x. 8 ile 2x'i çarp 16x. 8 ile 4'ü çarp 32. Düzenlersek 8x kare 16x'lerimizden 2 tane var. 32x artı 32. Şıklarda yok. Ne yapacağız? Parantezi alacağız. Burada ortak olan 8 parantezi vardır. 8 parantezini alırsam buradan x kare 32'yi 8'e böl 4x artı 4 yapar. Cevap 8 çarpı x kare artı 4x artı 4 D şıkkı olarak çıkıyor.